Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Boyka, Bulgarca kökenli olan isminiz inme anlamına gelmektedir. Hassas, duygusal, kırılgan ve içe dönük bir yapınız var. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Huzur ve uyum arıyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda barış olmasını istiyorsunuz. Sempatik ve arkadaş canlısısınız. Ev hayatını seviyorsunuz. Güvenilir ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Gizemli bir kişiliğiniz var. Gizliliği seviyorsunuz ve duygularınızı açığa vurmaktan kaçınıyorsunuz. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz size zeki, derin bir zihin veriyor. Bir oyun yazarı, müzisyen veya sanatçı olarak son derece ilham verici çabalarda başarılı olabilirsiniz. Her türlü güzellikten arınabilir ve ilham aldığınızda üretici olabilirsiniz. Dışa vurumcu, şefkatli doğanız duygularınız aracılığıyla çok hızlı tepki verir. Ancak sahip, sahiplenilmeye ve kıskanç olmaya karşı temkinli olmalısınız. Tam olarak anlayamadığınız ve ifade edemediğiniz çok şey hissedebilirsiniz. Gizem duyduğunuz haz sizi gizli ilimlere veya dinlere çekebilir. Kontrol edemediğiniz düşünceleriniz duygusal dengeyi korumanızı zorlaştırır ve uygun huzuru ve rahatlamayı bulmanızı engeller. İlgilerinizi çok fazla merkezleme eğilimindesiniz. Bu da sizde aşırı sahiplenme, hayal kırıklığı ve kayıp korkusuyla acı çekmenize yol açabilir.
Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş meraklılığı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.